Üstüme geldi.
Bugün Antalya'ya kar yağdı, ondan sen böyle oldun.
Aa, doğru. Ben çok değişik bir şey aldım biliyor musun? Bak şöyle bir şey aldım. Böyle videolarda falan çok sinirlendiğim, strese girdiğimde bundan yapacağım bak.
Ne yapacağım, o neymiş?
Bak böyle giriyor, bak bak. Ah, ah, ah.
Fatih iyi misin?
Tamam.
O ne o?
İşte bu rahatlatıyor. Bu ne biliyor musun bu? Stres alıcı 3000.
Bekliyorsun. 3000'i bekliyorsun.
<laughs>
Yani aklımdan tek geçen şey 3000. Ama ne 3000?
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler.
Böyle taramalı tüfek gibi alkışlıyorum artık.
<laughs> Ben Fatih.
Tamam şımarma.
Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın, bir o kadar manyak, bir o kadar da Roblox'lu, TikTok'lu, hileli bir video daha karşıdayız. Geçen gün TikTok'ta geziniyordum. Böyle bazı videolar çıktı karşıma. Böyle yok işte Brookhaven'da adam uçuyormuş. Yok işte Brookhaven'da oradan buraya uzaya muzaya gidiyorum.
Yok artık.
Ben de dedim bunlar gerçek mi? Bunlar gerçek mi? Bu böyle bir şey var mı dedim. Benim gibi siz de demişsinizdir diye düşünüyorum ya. Demişler bakayım mı?
Demişler.
Evet demişler.
Demiş, bence de demişler.
Bu sizlerle beraber TikTok'taki Roblox Brookhaven hilelerini deneyeceğiz. Bakın başımıza gelecek. O zaman da bu daha fazla gerekiyor. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman kulakımı takıyorum. Ve videolarımız başlasın. Evet, ilk videomuzla başladık. Evet, kızımız uzay kıyafetleri giyiyor. Ambulansa alıyor. Ambulansa biniyor. Ambulanstayken eline bomba alıp sonra üstüne bisiklete binip havuza atlayacağım.
Patlıyor mu?
Yok, uzaya çıkıyor.
Ha öyle bir hareket.
Ne kadar saçma değil mi? Hiç inandırıcı gelmedi ama hadi deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyordu? Önce uzay kıyafetlerimizi giyelim. Uzay kıyafeti. Şu kafayı buldum. Bu ve uzun araştırmalar sonucunda bulmaya başladım. Tamam. Uzay kıyafetimizi aldık. Şimdi ambulance koyacağız bir tane. Tamam, bir tane ambulance koyup sonra ambulancın içine girip sedyeye yatıp yat artık. Bir dakika. Tamam. Tamam. Ambulancaya binip sonra elimize bomba alıp sonra inip sonra gidip bir de bisiklet alıp bisiklet ile havuza atlayınca
Şaka lan şaka, gül diye.
Hiçbir şey olmuyor. Belki bombayı atman gerek.
<laughs>
Sanki o 3000 işe yaramıyor artık. 5000 falan olması lazım.
Arkadaşlar bu hikayeymiş. Buna çarpı. Evet, şu anda ikinci hilemize geçtik. Brookhaven'dayken şey yazıyor. Ne yazıyor? Aiden live off yazıyormuş chat'e. Sonra karakter böyle oluyor bak. Bak böyle oluyor bak.
Yüzüyor mu?
Yok, uçuyor. Hadi deneyelim. Evet, Brookhaven'a girdik. Hemen chat'e giriyoruz. Ve chat'e yazıyoruz ki Aidan Lee Wolf yazınca oha, doğruymuş lan bu. Oha, o uçuyorum.
Oha, çok iyi lan.
Oha uçuyorum. Oha uçuyorum. Lan bak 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 bak, ben uçuyorum, sen uçamıyorsun lan.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bak sikine bak, benim sikine bak.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Herkese hava atmam lazım. Uçabiliyorum lan ben. Bak sen de uçamıyorsun değil mi? <laughs> Ama ben uçabiliyorum. Ya Hezarfen Ahmet Çelebi uçmayı keşfetmeden önce biz keşfettik.
Helikopter, helikopter.
Bu şey uçuşu daha çok böyle ninja, hani ninja da böyle yapar ya.
Ha ama
Al kırdım kırdım.
Gaza geldim, gaza geldim.
kamerayı kıracağım, parçalayacağım diye o kadar korkuyorum.
Gaza geldim. Tamam, gaza geldim. Hile çalıştı. Evet, üçüncü hilemize geçmiş bulunmaktayız. Şimdi şöyle koşuyor. Sonra motosiklet alıyor. Motosiklet ile berbere gidiyor. Berbere de motosikletle girmezsin. Sonra gidip tezgaha E'ye basıyor. Motosiklet silince de karakter böyle oluyormuş. Böyle yürüyormuşsun. <laughs> Hadi deneyelim. <laughs> Ben bunun olacağına inanıyorum nedense.
Ben buna pek güvenmiyorum.
Şimdi hemen berbercimize gidelim. Koş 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 koş. Şuradan hemen motoru alıyorum. Motora biniyorum. Motor ile berbere gidiyorum. Ablam yeni paspas çekmişsin. Kusura bakma, vallahi denemem gerekiyor hileyi. Şöyle burada E'ye basıyorum. Sonra gelip motoru buradan sildiğimde oldu mu lan?
Oha oldu.
Oo! Oo, oldu vallahi oldu. Tam olarak oldu.
Bu şey değil mi? Hani böyle ateşin altından geçmeye çalışırlar, ipin altından.
Ha evet evet, şöyle bak bak. Bana para ver. Bana para ver. Aa, space'e basınca geri geliyor, düzeliyor.
Düzeldi mi? Ha.
Hile çalıştı. Evet, şimdi bir sonraki hileye geçtik. Koşuyor, bir yere gidiyor. Mezarlığa geldi. Mezarlıkta mezarın içine girdi. Sonra zoom attı. Sonra oh, zoom atınca içinden ses geliyor.
Ne sesi, hortlak yoksa mezar.
Böyle şey. Oh, scary. <laughs> Bu arada scary de korkunç demek. Tabii ben onu Diyarbakır ağzıyla söylediğim için. <laughs> Daha şamata yok, şamata yok. Hadi deneyelim. Evet, hemen şimdi mezarlığa doğru koşuyoruz. Koş koş koş, mezarlık mezar. Şu map'in de en çok nesini seviyor biliyor musun? Her yer birbirine çok yakın. Bak mezar, arabanın olmasa da bile koşarak her yere gidebiliyor. Şimdi mezarın içine giriyoruz. Hop hop arkadaşlar ben öldüm. Evet, mezarın içine girdik, sonra zoom atıyoruz. Zoom atınca buradan ses gelecekmiş. Hadi gelsin.
Gündüz ya, belki onunla olabilir.
Değil mi? Belki canavarın ses veresi yoktur. Bakayım bir. Hey! Reis! Neredesin lan? Dur üstüne, üstüne tıklayabiliyorum. Bir dakika, üstüne tıklayayım. Oo, üstüne tıklayıcı geliyor. Oo!
Mezarlığa tıklayınca mı?
Bayağı sanki eniştem geğiriyormuş gibi <laughs> ses çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar bunu...
Fatih sen öldün. Yoksun şu an. Ha.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Ama arkadaşlar bunu siz yine de akşam falan demeyin. Maazallah altınıza Neyse, hile çalıştı. Evet, bir sonraki hilemize geçtik. Ev alıyor. Hangi ev alıyor? Bir tane 3 çatılı bir ev alıyor. Sonra içeri giriyor.
Press on it.
Oh, evin içinde gizli bir yer varmış. Gizli bir yerin içine giriyor. Sonra çatıda parıldayan bir şey varmış.
Then go to the church.
Parıldayan bir şey aldı. Geri çıktı. Sonra çatıya atladı. Bilgisayar ile merdiven aldı. Bu bayağı hırsıza gidiyor neyse. Merdivenle çatıya çıktı. Kilisenin çatısına çıktı. Aa, bir şey var. Aa, oraya tıkladı. Sonra aşağı indi. Sonra aynı şey oraya tıklayınca ışınlandı. Sonra bilgisayarı aldı ve bilgisayar bağlandı. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Yok bir de inekler uçsun.
İnekler zaten uçuyor.
Aa doğru değil mi? Uçuyor. O zaman hadi deneyelim. Ya bunu yapmak çok uzun sürecek ama ya. İşte yok eve aldı, yok oradan şey yap. Şimdi şuradan bir tane ev alalım. Hangi ev alıyordu? Şu evi alıyordu. Evet. Al abi şu evi. Evet geliyor, evimiz geliyor. <laughs> Tamam, eve girdik. Çatıya çıktık. Oh, gizli yer gerçekten var. Oh, buraya kadar doğru. <laughs> Evet, gizli yere geldik. Oh, hadi canım. Alabiliyor mu? Oh, aldım. Oh, gel. Bayağı şu an
X-Max, X-Man, X-Max.
<laughs> X-Men, X-Max, S.
X-Max, X-Man.
Evet şu an gerçekten X-Men oldum. Tamam neyse biz devam edelim. Sonra çıkacağız ve kilisenin damına çıkacağız. Şöyle şuradan merdiven ve bilgisayar alacağız. Sonra merdiveni koyacağız. Aman neymiş lan bu? Merdivenden şuraya çıkacağız. Çık artık. Merdiveni yanlış yere koyduk, dur bir.
Tam altına koy.
Merdivenden. Oh, iyi.
Sadece hayretler içerisinde izliyorum.
Merdivenden buraya çıkıp atlayacağız. Oh. Sonra buradan çatıya atlayacağız. Oh, buradaymış evet. Sonra buraya tıklayacak mıyız? Oh. Sonra geri inip sonra buradaki cenazenin altında şeye basıyoruz. Basamıyorum. Ha, aha, yine basamıyorum. Nasıl basacağım? Oh, oh, oh canım.
Sen ciddi misin?
Lan ışınlandım. Hey, hey, hey.
Laptop alacaksın eline.
Aa, laptopu alayım. Arkadaşlar malum internet çekmediği için buraya kadar çıkmak zorunda kaldık. Bir de gün doğuşu falan izleyelim dedik. O gün doğarken o bağlandı. Tamam evet arkadaşlar, o zaman ben şuradan hemen bir Fatih Aytan açayım. Aha, çok komik. <laughs> Tamam ben abi intihar ediyorum. Evet hile çalıştı. Evet şimdi bir sonraki hilemize geçtik. Evet bakalım ne gelecek. Hastanede. Aa bu yeri biliyorum. Aa evet bu yeri biliyorum. Şey X-ray odasında gizli bir geçit var. Oraya gitti. O gizli geçitte mavi buton var. Mavi butonu basıyor ve böyle bir yere ışınlanıyor.
Elinden de ışık çıkıyor.
Elinden sanki böyle süper kahramanmışsın gibi. Sonra yüzüyorsun falan.
Oh, very amazing.
Bu kadar mı?
Hadi deneyelim. Evet, hastaneye girdik. Hastaneden buradan X-ray odasına giriyoruz. Arkadaşlar herkes biliyordur zaten. Tam şurada bakın, bak tam buradan böyle yapıyorsun. Sonra buradan buraya gizli geç. Sonra burada bir adamın mektubu var zaten. Bunları boş ver. Merhaba, ben böyle işte yaşıyorum gidiyorum. Hayat çok zor falan filan diyordur herhalde.
Ne güzel salladın ya <laughs> gerçekten.
<laughs> Şimdi masanın altında gizli bir tuş var mı? Aa burada. Hayır canım. Ben ne yapacağım?
Yüz bak.
Bir dakika, ben boğuluyorum. Bir dakika. Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Bir dakika, kadın şurada bir yerde bir... Ah, tuş var şurada. Hadi canım, hadi. Oh, nereye geldim ben? Aa, ışınlandım. Oo, bu bence var ya en güzel hileydi bence bu.
Bence de efsane.
Bu hile çalıştı. <laughs> Evet, şimdi son hilemize geçtik arkadaşlar. Şimdi gidiyor, şu garip evi alıyor. Evi alıyor, eve giriyor. Sonra oyun oynuyor için oyun oynarken evi siliyor. Sonra evi siline böyle zombi oluyormuş.
Bu saçma işte.
Bakalım saçma mı gerçek mi? Hadi deneyelim. Evet, şimdi şuradan hemen ev alıyoruz. Evet, bu evi alıyoruz. Evet, evi dikiyoruz. Evet, evi diktik. Sonra evin içine giriyoruz. Sonra burada oyun oynamaya başlıyoruz. Oyun oynarken evi siliyoruz. Hı? Evi silmek için 10 dakika mı bekleyeceğim ben? Tamam bekleyelim. Tamam bekleyelim. <laughs> Uzun bir bekleyişin ardından arkadaşlar sonunda zaman bitti. Buradan Roblox'a sesleniyorum. Abi bir ev kaldıracağız diye niye 10 dakika bekliyoruz biz ya?
Gerçekten çok ama 10 dakikada be.
Tam sinirlendim. Şimdi eğer bu olmazsa buradan bu hileyi yapan kişi bunun olması lazım şu an.
Çok sinirlendim.
10 dakika bekledim. Evi siliyorum. Evi sildim. Harbiden böyle kaldım lan. Tamam. İlerle. İlerleyemiyorum. İlerleyemiyorum. Nasıl ilerleyeceğim ben? Şey dur. Avatarı düşüreyim. Küçüklüğünü ayarlayayım. Tamam, böyle bir şey olsun bu. Aa! Aa oldu. Dur şimdi geri büyüteyim avatarı. Şöyle olsun. Aa oldu. Oldu valla. Dur bir dakika. Avatarın rengini ayarlayayım. Zombi gibi olsun. Mahallenizin zombisi geldi. Kaç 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 kaç. Ay hoştu lan. Bu hile çalıştı. Ama gerçekten 10 dakika bekledim. Eğer çalışmasaydı çok sinirlenirdim. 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 <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'daki en güzel TikTok hilelerini denedik. Ve bayağı da hepsi çalışıyor bu arada.
Neredeyse hepsi çalışıyor evet.
Evet, bir tane çalışmadı. Güzel, şansımıza denk geldi. Çok ben böyle hiçbiri çalışmayacak falan düşünüyordum.
Ben dua ettim videodan önce, o yüzden böyle oldu.
Çok iyi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Ama ben çok sinirlendim.
Hadi sen yatağa geç. Yatakta yap onu, sonra uyursun.
Ah, yok, yatağa gerek yok. Şöyle yaparım ben. Ah. Birazcık da omuzlarıma masaj yapsam. Birazcık da şöyle ayaklarıma.
5 lira vereceksin onu.
Hadi hadi hadi.
5 lira.
Ay, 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 ay.
Şurana! Şurana!